Guck da her, die Streichen
Belki buradan daha iyi görünür.
Gerek yok o kadar. Olacak şey.
Bak hafif sarsılıyor bile bak. Ses geliyor ya.
Bak Sa sarsılmaz mı abi sen nereye? Konstrüksiyona bak ya. Nasıl yapmışlar bunu? Neyle koymuşlar buraya? Vallahi ona parça.
Bu yürüyüş şaşkınlık yürüyüşü bak.
Kay, kaybolmasın sonra. Yanına gidelim.
Bu yürüyüş şaşkınlık yürüyüşü abi, durdurun bak. Yürüyüşünden bildiniz mi?
Vallahi öbür tarafa geçiyorum o.
Ya birisi Bize yetişmez.
Stop yapmasın orada. Dur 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 dur. Ben sana açayım, sen unutmuşuz değil.
Bizim firmada çekti bundan ha. Sıfır mı? Ha bundan.
Aa Metin, Metin abi.
O
Bunlar en yenileri Metin.
Sağa bak.
Telefon nerede? <laughs> Ya hadi gel gidiyoruz hadi hadi.
Ey ses etmeyin, burada duruyorduk diye.
Ya gel işte hadi ya.
Arkaya bakın şuraya duralım hemen.
İyi hadi. Tamam diyor, ben köprünün altındayım hadi orada bekliyorum.
Arkaya bakın arkaya. Arkaya bakın.
Peki peki.
Gel gel. Arkaya bak.
Gel.
Burada duruyorduk diye.
Babayla da.
Yok ya.
Gel gel gel. Aşağıya o.
Alkış yapın Murat gelince.
Durun durun. Hadi gelin de alkış yapalım. Durun. Durun.
Taksi kimdir iki taksi kimdir?
Dikkat Murat geldi. Murat, Murat.
Neredesin lan sen? Tamam mı?
A- alıştın değil mi köprü altına gitmeye?